Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine bu fincan, her kim açtıysa bu videoyu, ne niyetle açtıysa ona cevap bulması dileğiyle cevaplıyorum. Evet, böyle bir niyetle bakacağım. Bakalım falınızda neler var. Çok fazla yayılmayan, dumanı çok fazla yayılmayan bir ateş görüyorum. Böyle yani çok fazla ışık yayacağını düşündüğünüz, çok fazla tutulacağını düşündüğünüz bir iş fikri olabilir. Ya da başka bir fikir olabilir. Hani çok fazla insanı etkileyeceğini düşündüğünüz, etkisi büyük olacağını düşündüğünüz bir davranış kısacası. Yani diyorsunuz ki ben bir ateş yakayım, şöyle her tarafı aydınlatsın, her tarafı bir dumanı yayılsın, çıksın falan. Ama yaktığınızda o kadar da beklediğiniz, hayal ettiğiniz kadar da olmadığını göreceksiniz. Bir ateş yakıyorsunuz, büyük bir ateş yakıyorsunuz fakat o büyük ateşten yani incecik bir duman çıkıyor. En fazla yakın çevredekileri etkileyecek kadar. Dolayısıyla çok inandığınız, çok güvendiğiniz, çok fazla geniş bir kapsama alanı olduğunu düşündüğünüz bir konuda aslında hiç de o kadar geniş olmadığını, çok fazla insanın etkisini altına almadığını, etkisi altına almadığını göreceksiniz bir konuda. F harfi, Fransa'nın F'si harfi olan bir konuda önemli bir gelişme yaşayacaksınız. Yani bu Facebook bile olabilir. Hani Facebook'ta yaşayacağınız önemli bir şey olabilir. Yaşadığınız önemli bir şey, hani sizin için önemli bir şey orada görmeniz olabilir. F harfi konunun adı, onu belirtmek için söylüyorum. Yani Facebook bile olabilir. Farklı bir konu olabilir. Mesela felsefeyle ilgili bir konu olabilir. Buna benzer, yani konunun adında, konu neyle ilgiliyse orada F harfi var. Kısacası böyle önemli bir gelişme yaşayacaksınız. Evet, gözleri belirgin birisi var. Hafif kambur duruşlu. Çok hafif ama yani böyle hani belirgin bir kamburluk yok açıkçası. Belki böyle bazen kambur duran birisi ya da böyle oturunca kambur oturan birisi falan olabilir yani. Çok hafif belli belirsiz bir kambur var ve ayakları büyük birisi. Böyle birisinin belirgin bakışları çok dikkatli bir gözlemle sizi izliyor. En ufak yaptığınız en ufak bir şey bile ondan kaçmıyor. Bu kadar dikkatli sizin üzerinizde gözleri. Bu kişiye dikkat edin. Yani bu kişiden özellikle bir şey saklamaya çalışıyorsanız dikkat edin. Hiçbir şey saklamayın. Çünkü kaçmaz yani. Saklasanız da o gerçeği öğrenir. Onda öyle bir göz var ki yani adeta röntgen çekiyor, içinizi görüyor. O yüzden hani saklamamanızda fayda var diyelim. Evet, iki ucu da kıskaçlı bir kolunuz var sizin. Yani bunu bir olta gibi düşünün ama yani iki ucu da kıskaçlı. Sanki böyle bir terazi, ortada sap kısmı, siz ortadan tutuyorsunuz ve onun iki ucu var. İki ucu da bir şey yakalayabilir. Dolayısıyla bir konuda böyle çifte şansa sahip olduğunuz bir konuda başarı elde edeceksiniz. Mesela diyelim ki hani belirli bir ülkenin mesela vatandaşlığını elde edebilirsiniz. Çift vatandaşlık elde etmiş olursunuz. Her iki ülkenin de haklarından faydalanırsınız. Ya da işte çift emeklilik elde etmiş olursunuz. Böyle bir hani farklı bir ülkede yaşıyorsanız. Ya da Yani bilemiyorum, örnekler çoğaltılabilir. Çok fazla saymaya gerek yok ama çift uçlu, yani bir değnek düşünün, iki ucunda da bir kanca var, iki ucunda da bir kıskaç var ve her iki ucuyla da bir şey yakalıyorsunuz siz. Dolayısıyla yani iki başarıyı aynı anda tek araçla elde ediyorsunuz. Bir hayata iki yaşam sığdırmak gibi yaptığınız dolu dolu bir şey, kıskacınıza gelen dolu dolu bir şey. Böyle bir şeyiniz var. Eğer bugüne kadar yoktuysa da, yani diyorsanız ki ben gayet monoton bir hayat yaşıyorum, gayet böyle sıkıcı, dar bir çerçevede yaşıyorum diyorsanız da bundan sonrasının öyle olmayacağını bilin. Ya da hani bir şekilde mesela fiziksel olarak yaşadığınız hayatla ruhsal olarak yaşadığınız hayat, olduğunuz yer ile olmak istediğiniz yer bambaşkadır. Dolayısıyla siz bir bedende iki hayat yaşıyorsunuzdur. Ama her ikisinden de kazancınız vardır. Her ikisinden de elde edeceğiniz bir sonuç vardır. O yüzden yaşadıklarınız boşuna değildir. İşte bunun sonucunu bundan sonra göreceksiniz. Her iki kıskacınızın da dolu olduğunu, bir değneğin her iki ucuyla da her iki çengeliyle de bir balık yakaladığınızı oltanın göreceksiniz. Böyle bir sürece giriyorsunuz canlarım benim. Bir kadın var, böyle bir balo kıyafeti gibi ya da gelinlik gibi bir kıyafet giymiş bir kadın var. Bu kadın sizin yaratıcı yönünüzü, doğurgan yönünüzü temsil ediyor burada. Sembolik olarak siz bir erkek de olsanız hani üretkenliğinizi sembolize ediyor diyelim ve bu kıyafetle, bu balo kıyafetiyle veya gelinlikle yeni bir döneme adım attığını, üretkenliğini çoğaltacağı, kendisi için böyle hani özel, törensel, seremonik bir şekilde gireceği bir dönemin başladığını gösteriyor. Dolayısıyla siz bir erkek de olsanız hani üretmek istediğiniz, yaratmak istediğiniz şeylerle ilgili doğurgan bir sürece artık, hatta yani daha doğrusu doğurganlığınızı ortaya koyabileceğiniz, fikir olarak içinizde yaşayan şeyleri dışarı çıkarabileceğiniz bir döneme adım attığınızı sembolize ediyor. Öyle bir sürece giriyorsunuz ki artık mesela planladığınız şeyler, yapmayı düşündüğünüz projeler, bunları somut olarak artık adımlar atacaksınız. Belki hani hep hayalini kurduğunuz ama bir türlü adım atmadığınız şeyler olabilir. İlk defa hani küçük de olsa somut adımlar atmaya başlayacaksınız. Böyle bir sürece giriyorsunuz ve bunu yaparken hem önden hem arkadan destekleniyorsunuz. Yani mesela ailenizin de desteği var ya da geçmişten hani sizi besleyen bir bilgi birikiminiz var diyelim yani. Hani deneyim olarak evet bir şey pratiğe dökmemişsiniz ama teorik olarak bilginiz var. Bunu arkanızdaki bir bilgi birikimi de bir deneyim gibi düşünün. Geleceğe yönelik de hani tam işinize denk gelecek şeyler, fırsatlar karşınıza gelecek. Bir şekilde yani önden arkadan, geçmişten gelecekten destekleniyorsunuz.
Geçmişte tecrübe ettiğiniz, mesela hep bir işte çalıştınız, atıyorum hep mesela bazı yerlerde işte garsonluk yaptınız, işte kasiyerlik yaptınız vesaire. Şimdi ilk defa gıda üzerine kendi işletmenizi açıyorsunuz diyelim. Tam da bu işin, yapacağınız işin özellikle belli bir niş alan seçtiyseniz burada özel bir şekilde hani şansınızın yaver gideceği, buranın destekleneceği, seçtiğiniz alanı destekleyeceği fırsatların karşınıza çıkacağı bir süreç gibi düşünebilirsiniz. O yüzden yani o kadar destekleniyorsunuz ki hatta yani önden arkadan demem yetersiz, yanlardan da destekleniyorsunuz. Sizi böyle sanki bir korumalar, hani böyle önemli kişilerin etrafını korumalar sarar ya, buna benzer bir durum yani. O kadar destekleniyorsunuz. Dolayısıyla burada büyümeme, burada ilerlememe şansınız yok yani. İster istemez büyüyeceksiniz. Ben küstüm, ben oynamıyorum deseniz de büyüyeceksiniz yani. Öyle bir lüksünüz yok oyundan çıkmak gibi. O kadar her şey yolunda gidecek canlarım benim. İnşallah tabii. İnşallah böyle olacak ve siz ilerleyeceksiniz. Çok sıkıntı çektiğiniz bir konu var. Böyle bir konu, yani sıkıntı çektiğiniz bir konu varken hani tecrübe olarak daha önce çok tecrübe ettiğiniz bir şey. Bugün yaşanmışlığıyla ilgisi yok yani. Hani böyle daha iyi anlaşılsın diye örnek vereyim. Mesela diyelim ki çok dost kazığı yediniz. Bu konuda hani hayatınız boyunca çok deneyim kazandınız, çok tecrübe ettiniz. Çok fazla yaşadığınız bir şey, çok fazla birikiminiz olan bir şey. Şimdi bu konuyla ilgili bir şey yaşayacaksınız. Tamam, birisi size mesela dost kazığı atacak, diyecek ki yani ben ona böyle bir kazık atayım da görsün. Ama siz o konuda o kadar deneyimli, o kadar tecrübelisiniz ki yani o yaptığı böyle devede kulak kalacak. Böyle çok deneyimli olduğunuz bir konuda başkasının büyük olduğunu düşündüğü fakat sizin için çok küçük, çok basit kalan bir deneyim yaşayacaksınız. Yani diyeceksiniz ki yani bana bununla mı geliyorsun? Yani kiminle dans ettiğinin farkında değilsin. Ben bu olayı, bu deneyimi, bu konuda o kadar çok deneyim yaşadım ki yani bu yaptığın şey benim için hiçbir şey, yani bana koymaz dediğiniz türden bir şey yaşayacaksınız böyle. Dolayısıyla nereden güçlendiniz, nereden en çok yara aldıysanız oradan en çok güçlendiniz ve yine oradan bir yara alacaksınız. Fakat burada tek fark, yarayı atan kişi sizin bu konuda deneyimli olduğunuzun farkında değil. Yani demek ki siz gerçekten o kadar tecrübelisiniz ki artık deneyiminizi bile karşı tarafa hissettirmeyecek kadar, yani o kadar sizin için doğallaşmış ki hani bunun bir izini bile taşımıyorsunuz artık. Dolayısıyla karşıdaki kişi size zarar verebileceğini sanacak ama zarar veremeyecek. Siz ateşin içinden geçmiş bir kişisiniz. O size işte bir mum aleviyle bir kıvılcım atarak falan sizi böyle dağlamaya çalışıyor. Sizin canınızı yakmaya çalışıyor.
Fakat siz daha önce büyük ateşlerin içinden geçmişsiniz. Onun küçücük kıvılcımı sizi yakmayacak bile. Dolayısıyla bir kişinin planları bu şekilde boşa çıkacak. Bu işle ilgili bir deneyim olabilir. Yani iş yerinde mesela sizi belirli bir hamleyle yıkmaya çalışan ya da ayağınızı kaydırmaya çalışan bir kişi olabilir. Fakat siz o konuda o kadar deneyimlisinizdir ki yani o numaraların işe yaradığını zanneder fakat son anda bir şekilde aslında yaptıklarının bile size yaradığını fark edebilir. Yani siz hani hiçbir şekilde onun yaptıkları size koymaz. Böyle bir deneyim yaşayacaksınız canlarım benim. Bir arabayla seyahat söz konusu olabilir. Bir tatile gidebilirsiniz. Birkaç günlük herhangi bir ziyaret, bir şehirler arası yolculuk yapabilirsiniz. Arabayla 3-4 kişi, bilemedim 5 kişi yani. Çok fazla kalabalık değilsiniz. Küçük bir grup halinde kısa bir tatil gibi 3-5 günlük belki en fazla bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu yolculuk sırasında maddi bir kazanç elde edebilirsiniz. Tesadüfen yani belki mesela gittiğiniz bir yerden işte oranın meşhur olan ya da orada bol olan bir şeyi alıp getirip sonra bulunduğunuz yerde satabilirsiniz mesela. Ya gittiğiniz yerin neresi, nesi meşhursa onu alıp geldiğiniz yerde satabilirsiniz. Buna benzer böyle hani hazır gidiyorken ya da hazır yolumun üstüyken gibi elde edebileceğiniz bir maddi fırsat var ve böyle bir fırsat kazanacaksınız. Evet, bir ejder, deniz ejderi gibi böyle bir semender gibi bir varlık var. Yani nasıl tarif etsem boş olur şimdi yani deniz ejderi falan diyorum ama hani çok fazla bir hani tam olarak o da değil yani farklı bir fakat hani ejder kelimesiyle tariflemem daha doğru olabilir. Böyle mistik güçleri olan bir varlık. Böyle bir hayvanınız var, bir erk hayvanı. Yani buna ne desek yalan olur şu anda. Belli bir sınıfa ait olmayan, birkaç sınıfı birden kapsayan, birkaç sınıfın birden gücünü, birkaç türün gücünü kendi üzerinde barındıran tuhaf bir ejderimsi bir yaratık. Yani ve böyle iki ayrı alanda özellikle mesela böyle hem suda hem karada yaşayan hayvanlar olur ya. Ona benzer bir şey, tamam mı? Yani her iki alanda da işinize yarayabilecek bir güç gibi düşünün. Her iki ortama da ayak uydurabilecek ya da hem maddi hem manevi kazanç sağlayabilecek bir şey gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir güç elde edeceksiniz ve bu sizin kontrolünüzün dışında. Yani siz böyle bir gücü elde etmek için çaba sarf etmenize gerek yok. Böyle bir gücü elde etmek için işte çabalamanıza gerek yok veya böyle bir özelliğe sahip değilsiniz. Bu güç sizi gelip bulacak. Böyle bir sürece giriyorsunuz. Sanki bunu bir ilham perisi gibi düşünün ya da size yardım eden bir melek gibi düşünün. Belli bir dönem gelip size eşlik edecek ve hayatınızda dediğim gibi işte hem suda hem karada işinize yarayacak. İşte hem maddi hem manevi işinize yarayacak. Neyse artık o iki alan yani. Yani daha böyle benim tanımlayamadığım çok şey olabilir. Her iki alanda da işinize yarayacak bir güç, bir kuvve sizin hayatınıza giriş yapıyor. Bunun ne olduğunu şeyleri olumlu bırakacaksınız. Bazı şeyleri boş vereceksiniz. Zamana bırakacaksınız. Kendiliğinden o yoluna girecek. Çünkü siz zaten böyle bir güç tarafından destekleniyor olacaksınız. Evet. Büyük bir sıkıntı atıyorsunuz. Çok sizin böyle hayatınızın derinliklerine kök salmış bir sıkıntı bu. Böyle kolay kolay atılacak bir şey değil. Yani mesela bir diş çekmek gibi düşünürseniz, işte ön dişleri çekmek kolaydır da mesela işte kök dişleri çekmek, arkadaki o ne bileyim daha zordur. Böyle düşünebilirsiniz bunu. Bu çok köklü, çok güçlü, çok böyle uzun zamandır var olan ya da çok fazla alana nüfuzu yayılan bir güç hayatınızda. Böyle bir sıkıntı. Hayatınızın o kadar çok alana yayılmış ki, o kadar derinlere yayılmış ki, o kadar kalıplaşmış, kemikleşmiş ki söküp atmak çok zor. Yani bir otun kökünü sökmek gibi, böyle inatçı, arsız bir otun kökünü sökmek gibi zor. İşte böyle bir sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Dolayısıyla bu böyle tek hamlede olacak bir şey değil. Yani bir otu sökeceksiniz, o bir daha çıkacak. Koparacaksınız, bir daha çıkacak. Koparacaksınız, bir daha çıkacak. En sonunda o toprağı eşeleyerek onu kökünden sökeceksiniz. Belki o toprağa böyle kireç dökeceksiniz, bir şeyler dökeceksiniz. İlaçlayacaksınız bir daha çıkmaması için. Yani böyle bir kere de olmayacak, kolay olmayacak. Fakat hayatınızda belki kendinizi bildiğiniz bileli var olan bir sıkıntıyı çözmüş olacaksınız. Topyekün kurtulmuş olacaksınız. Artık adınız gibi bildiğiniz, dişiniz kadar bedeninizde taşıdığınız ve ihtiyaç duyduğunuz adeta bir sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Dolayısıyla hayatınızın adeta bir kırılma noktası. Bu yaşadığınız günler, bu yaşadığınız 1-2 sene belki Bu yaşadığınız dönem yani. Bugünler de olabilir, haftalar da olabilir, aylar veya yıllar da olabilir. Ama bu dönemi siz kırılma dönemi olarak adlandıracaksınız ve bu önemli bir kırılma. Çekilen dişin kuvvetine göre, ön diş mi, azı diş mi, kök diş mi neyse artık onun kuvvetine göre o süre değişebilir ama önemli bir kırılma noktası gerçekten. Çok artık değişmez, artık hiçbir şekilde ümidim yok dediğiniz bir şeyler değişiyor canlarım benim. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.